Emek Film, Nazmi Özer sunar. Yılın sinema olayı. Arkadaşım.
Aşkların en güzeli. Aşkların en güzeli. Aşkların en güzeli. Tüm insanların yaşam kavgası. Analar, babalar, genç kızlar, çocuklar nereye gidiyorsunuz? Sorunlarınıza en güzel cevap, aşkların en güzelinde. Aşkların en güzeli.
Yeter, yeter be!
Neredeydin bu saate kadar? Çocuğumuz perişan oldu. Bir çocuk anasız büyür mü? Konuş, neredeydin?
Gitmek istemiyorum! Ayırmayın beni babamdan! Bırakın! Bırakın diyorum! Baba!
Bırakın onu!
Baba!
Bırakın oğlumu! Bırakın! Bırakın diyorum size!
Ben de yanında olmak istiyorum baba. Oğlumu mutlaka istiyorum. Ne pahasına olursa olsun.
Ölümün pahasına da olsa bırakmam yakanı. Oraya kadar gelir, koparır alırım evladımı.